Sevgili çocuklar merhaba, sınavın sonuçlandı. Umarım hayallerinize bir adım daha atmışsınızdır. Umarım şu videoları artık keyifle dinlersiniz ve hepiniz bu videodan sonra onda on yapmış olarak videodan ayrılacaksınız. İnkılap tarihi soruları genel olarak yorumlayacak olursak e, inanılmaz kolay bir sınavdı. Umarım Türkçe'de çok fazla zaman kaybetmeden inkılaba gelmişsinizdir ve çünkü e, genelde yıl içerisinde çözdüğünüz sorulardan daha kolay bir sınav olduğunu göreceksiniz. Zaman kaybetmeden başlayalım. Farklı kitapçık var bende ama tabii siz soruları görünce hangi e, şıkkı işaretlediğinizi çok kolay bir şekilde hatırlarsınız. Şimdi birinci sorumuz bizim Mudanya ile ilgili. Mudanya neydi? Bizim Kurtuluş Savaşı mücadelemizin askeri safhasını e, sona erdiren bir anlaşmaydı. Ondan sonra diplomasi ayağa başlamış oldu. Hangisi demiş ki e, bu durumun ortaya çıkardığı sonuçlar birisi değildir. Bakalım A şıkkı milli mücadelenin askeri kısmı sona ermiştir. Aşaması evet. Barış görüşmeleri başlamıştır. Bu doğru bir e, şıktır. Devam ettik. T B M hükümeti İstanbul'da etkin olmuştur. Bu doğru. Osmanlı Devleti resmen sona ermiştir. Bu yanlış cevabımız olacaktır. Niye? Çünkü Osmanlı Devleti'nin resmen sona ermesi Mudanya ile değil, bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikideki saltanatın kaldırılmasıyla sona erecektir. O yüzden buradaki doğru cevabımız Bursa olacaktır. C'de bakalım. İngiltere'nin desteklediği Yunanlar Anadolu'daki başarısızlığı kesinleşmiştir ve bundan da tabii ki sorumlu tutulan Lloyd George hükümeti istifa etmek zorunda kalmıştır. Yeni gelen hükümet de biraz daha işgalden uzak bir politika izledi. D'ye bakalım. Yunan ordusu Doğu Trakya'yı boşalttıktan sonra bu bölgeyi Türk yönetimine teslim etmeyi kabul etmiştir. Evet. Bu da ne demek oluyor? T B M hükümetinin hakimiyet alanı, e, yani mücadele alanı, yani egemenlik alanı biraz daha artmıştır. Bu da doğru cevaptır. Yani buradaki doğru cevabımız Bursa şıkkı olacaktır sevgili L G S Fatihleri. İkinci soruya bakalım. İtalyanlar Yunanların, çünkü İtalyanlar bildiğiniz üzere Birinci Dünya Savaşı'nda arzuladıkları toprakları elde edemediler ve kenarda bir bekleme sürecine girdiler. İtalyanlar Yunanları İkinci İnönü Savaşı'nda Türklerin yenmesinden sonra yavaş yavaş Anadolu'yu terk etmeye başladı. Ufak ufak, ama hemen sonrasındaki Kütahya Eskişehir Savaşı'nda Türklerin kaybetmesi biraz onların bu e, geri çekilmesini durdurmuş oldu. Anlaştık mı? Ve bu sebepten dolayı da biraz hani e, belki ilerleyen süreçte Yunanlar daha da ileri kazanırsa savaşları tekrar biz de burada bazı bölgelerde e, üs elde ederiz ya da toprak elde ederiz mantığıyla beklediler. Diyor ki bu gelişme hangisi için söylenebilir? E şimdi savaşın sonuçları işgal politikalarını etkilemiş midir? E tabii ki de etkiliyor. Niye? Çünkü bir savaş oluyor. Çekilmek zorunda kalıyorsun, bir savaş oluyor, geri geliyorsun. Bu da ülkelerin e, ne kadar anlık bir şekilde değişebildiğini, politikanın değişebildiğini bize göstermiş oluyor. O yüzden de burada doğru cevabımız Bursa olacak.
Üçüncü sorumuza bakalım çocuklar hızlı bir şekilde. Mustafa Kemal'in yakın arkadaşı Fethi Okyar'a dediği şey şu. Yeni bir parti kurmasını istiyor çünkü mecliste bana muhalefet edecek kimse yok. Bu memleketin durumunu ben nasıl anlayacağım diyor cümle içerisinde. Bu görevi sen yapacaksın ve Fethi Okyar da ona karşı bir başka bir parti kuruyor. Mustafa Kemal bu sözüyle neyi vurgulamıyor çocuklar? E çok net bir şekilde biliyoruz ki diyor ki Mustafa Kemal mecliste farklı görüşleri temsil edecek bir partiye ihtiyaç olduğunu ortaya çıkarıyor. Çünkü tek parti olduğu zaman bu demokrasiden biraz daha uzaktır. O yüzden de bu bizim için doğru bir cevap olmayacaktır çocuklar. Bizim üçüncü sorumuzun cevabı Ceyhan olacaktır. Dörde bakalım. Sınavın en kolay sorusu tabir edebiliriz bu soruya. Hiç okumana gerek yok. Biz hep ne dedik derslerimizde? Ee, anahtar kelimelerle sonuca gidebiliriz. E Mustafa Kemal Türk kadınına ne yapıyor? Seçimlere katılma hakkı veriyor. E şimdi böyle bir durumda aşağıda siyaset işaretlemeyen bir öğrencim yoktur. Çünkü oy kullanıyorsun, aday oluyorsun, seçiliyorsun, seçiyorsun ve bu durumdan da ne yapıyorsun? Siyaset alanında daha etkin bir hale gelmesini sağlıyor. Kadınların dördüncü sorunun cevabı Adana olacaktır. Hop beşteyiz. Mustafa Kemal yine milli birlik ve beraberlikle ilgili bir paragraftan bahsediyor, bir cümlesinden bahsediyor. Diyor ki nasıl ayrı gibi duran parmaklar kazmayı, küreği, kalemi beraberce tutuyor ve gerektiğinde tek bir yumruk oluyorsa bir milletin fertleri yani insanları yani vatandaşları da milletin kalkınması ve savunması için el ele vermeyi bilmelidir. Yani ne demek istiyor? Milli birlik ve beraberlik. Bu ortaokul seviyesinde, ilkokul seviyesinde bir soru karşımıza geliyor. Beşinci sorumuzun cevabı Denizli. Hop, altıdayız. Yine burada e, derslerimizde ve aslında yıl içerisinde en çok kafanızı karıştırabilecek bir kelimeydi. Mütekabiliyet yani karşılık. Bunu her zaman sınavda geleceğini söylemişim. Diyor ki hangi ilkeyle örtüşmüyordu, ters düşüyordu. Bakalım mütekabiliyet yani karşılıklılık. Ne yapıyorsalar sen de ona karşılık ver aynı şekilde. Diyor ki Mustafa Kemal azınlık hakları başka ülkelerde Müslüman halkın aynı haklarına yararlanma şartı ile kabul edilecektir. Yani biz azınlıklara haklar vereceğiz ama evet başka ülkede Müslümanlar nasıl davranıyorlar? Nedir bu? Karşılık. Anladın mı? Ayna politikası. O yüzden bir var. Milli menfaatler yani çıkarlar. Ne yapmış peki Mustafa Kemal bunun için? Yani Türkiye Devleti. Doğu sınırlarını güvenlik altına almak için Sadabat Paktı'nı imzalamıştır. Neydi Sadabat Paktı? Ee, İkinci Dünya Savaşı öncesinde İtalyanların, Almanların her yere saldırmasından dolayı oradaki devletlerle bir anlaşma, ülke sınırlarını korumak için, menfaatlerini korumak için. Bu olabilir. Bunu geçtik, bunu geçtik. Barışçılık. Milletler Cemiyeti bir Dünya Savaşı'ndan sonra barışı sağlamak adına kurulmuştur. E biz de buna üye olduk. E bu da e, karşında bize C şıkkında doğru yapıyor. D'ye bakın, tam bağımsızlık. E şimdi Türk boğazları, senin boğazların Uluslararası bir komisyon tarafından yönetilirse bu senin bağımsız olduğuna ters düşmez, senin bağımsızlık e, ilkene ters düşmez mi? Düşer. O yüzden burada doğru cevabımız Denizli olacaktır. Yine gayet kolay bir soru. Yedinci soru, burada da meclisin yapılma sürecinden bahsediyor. Zorluklarından bahsediyor. Burada hangisi savunamaz diyor. Zaten şıklara gittiğiniz zaman çok net bir şekilde anlayacaksınız. Niye? Burada güçler birliği ilkesi benimsendiğiyle ilgili yukarıda herhangi bir cümle yok. İmkansızlıklarla bahsediyor. Evet, kiremit yetmiyor diyor. Kucak kucak kiremit taşıyor diyor. Zaten bu hem A'nın hem de D'nin e, cevabıdır. E bir de mebuslar, milletler, hakimiyet milletindir. Yani millet, millet egemenliğinden savunduğundan bahsediyor. Ama yukarıda yasama, yürütme, yargı kısmı en azından hepsinin bir kişinin elinde olduğuyla ilgili bir kavram yok. Yedinci sorunun cevabı Ceyhan olacaktır. Sekize geldik. Şüphesiz fikirlerden bahsediyor. Diyor ki şüphesiz fikirlerin, inanışların başka başka olmasından şikayet etmemek lazımdır. Cümle soru burada bitiyor aslında. Nedir? Başka inançlarına, fikirlerine saygı duymak zorundayız. Mustafa Kemal'in bu sözüyle vurgulamak istediği şey nedir diyor soruda bize. E biz de geleceğiz, ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki farklı düşünce ve inanışlara karşı hoşgörülü olunmasını cevabını işaret edeceğiz. Yani sekizinci sorunun cevabı Ceyhan olacaktır. Umarım şu an herkes sekizde sekiz gidiyordur. Devam ettik. Trablusgarp Savaşı'nı hatırlıyorsunuz. İtalyanlar, İtalyanlar bizim son topraklarımıza saldırmıştı. Ee, iyi de giderken aslında Balkan Savaşları ortaya çıkmıştı. E, Balkan Savaşı'ndan dolayı bize ne yapmaya e, mecbur bırakıldık? Bütün çoğu güçlerimizi Balkan'a, İstanbul'a getirmek zorunda kaldık ve biz Balkan Savaşları devam ettiği için de İtalyanlarla Uşi Anlaşması'nı imzaladık ve Trablusgarp'ı İtalya'ya bırakmak zorunda kaldık. Hangisine ulaşabilirmiş? Bakalım. Uşi Anlaşması'nın imzalanmasında Balkan Savaşları etkili olmuştur. Doğru. O çıktığı için savaşı bitirmek zorunda kaldık. Bir var. Bir olmayı eledik. C gitti. Güle güle. Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'da toprağı kaybetmiştir. Evet. Bunu da ulaşabiliriz. Çünkü biz hep söyledik ya, Trablusgarp Kuzey Top- Afrika'daki son toprağımız. E kaybettik. Bu da yine aynı şekilde ikiye ulaşılabilir. bir ve iki şıkkı olacaktır. Yani iki olacaktır. B de gitti. Trablusgarp Savaşı ile Balkanlardaki Türk hakimiyeti sona ermiştir. Şimdi Trablusgarp Kuzey Afrika'da. Balkanlar arasında uzak bir mesafe var. Trablusgarp'ın kaybedilmesi Balkanlarla bir alakası yoktur. O yüzden üçüncü şık olmayacak. Zaten üçü elediğin zaman, üçlü şıkları elediğin zaman geriye A şıkkı kalıyor. Dokuzuncu sorunun cevabı Adana olacaktır. Geldik onuncu ve son soru. Umarım dokuzda dokuz gidiyoruzdur.
Birinci Dünya Savaşı'ndaki Türk ordusunun Çanakkale Zaferi. Şimdi biz Çanakkale Zaferi'nde savaşı iki sene uzattık. Evet, bu İngiltere Fransa'nın Ruslara destek götürememesine, <coughs> Rusların da pardon, Rusların da ülkesinde ihtilal çıkmasına, kısmen siyasi, kısmen ekonomik, kısmen açlık sorunlarından dolayı ihtilal çıkmasına sebebiyet verdi ve bu da Rusların savaştan çekilmesine sebep oldu. Bizim de bazı bölgelerimizi Kars, Ardahan, Batum'u geri almamıza, Almanların da Doğu cephesinde zaferle kapanmasına sebep olmuştur. Hikayemiz bu. Hangisine ulaşılabilir diyor. Şimdi Osmanlı Devleti en kazançlı çıkmıştır diyor. Böyle bir cümle, böyle bir yargı yukarıda çıkmaz. O yüzden A'yı geçtik. İtilaf devletleri savaştaki diğer cephelerden çekilmek zorunda kalmıştır. E burada sadece Doğu cephesinden bahsediyor. Diğer cephelerden çekildiğine dair bir bilgi yok yukarıda. Türkiye'nin doğu sınırı Çanakkale Zaferi kesinleşmiştir. Tekrar söylüyoruz. Burada yukarıda herhangi bir cümle söz konusu değildir. Ama Çanakkale muharebeleri uluslararası sonuçları olmuştur. Evet, çünkü rakibimiz belki İngiltere, Fransa ama o savaştaki başarı Rusları etkiliyor, Almanları etkiliyor, Doğu cephesini etkiliyor. Yani uluslararası bir sonucu olmuştur. O yüzden de doğru cevabımız Denizli olacaktır. Umarım siz de bu videoda olduğu gibi onda onla inkılap kısmını çözmüşsünüzdür. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.